Give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quram, hepiniz videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle Jarvan oynuyoruz. Üstatlık Elo'dayız. Tamı tamına kırk üç damgayım şu anda. Ee, evet karşıda Ekko çekti abi. Şu an son pikten Ekko çekildi ve bu pik jungle'a çekildi. Yani karşı ormancı şu anda Ekko aldı abi. Yani benim Jarvan aldığımı göre göre neden Ekko aldı diye düşünüyorum şu an. Ama tabii kendi bileceği iştir. Ee, biz de bunu fırsatı kriz, yani fırsat bilip Ekko'ya atabildiğimiz kadar diff atacağız. Bakalım neler olacak. İnşallah güzel bir maç geçiririz arkadaşlar. Bu efsane videoyu geçmeden önce bir like atarsak çok güzel olur. Bana çok güzel destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ee, evet. Karşıyı gördüğünüz gibi yani Nautilus, Swain, Gnar bunlar güzel pickler. Ama Ekko'nun çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum burada. Bence yanlış pick oldu. Ama göreceğiz bakalım. Yani oraya bir Gwen alsaydı mesela Banko e, kazanabilirlerdi abi. Yani Banko demeyeyim de kazanırlardı abi ya. Gwen oraya akardı. Takımımda gördüğüm kadarıyla iki tane Grandmaster'ız, üç tane de Master arkadaşımız var. Ee, gördüğüm kadar Pre var bir tane. Yani karşıda da Pre olduğu anlamına geliyor. Karşıda Duo var. Yine aynı şekilde Varus Swain olabilir. Varus Nautilus olabilir. Şu şekilde levellere baktım. Abi hadi bakalım başlayalım. Güzel bir maç olsun. Bu arada e, sizlere de bu şu anda girdiğim rün ve build'imi göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu an ekranda o gördüğünüz gibi bu rünü ve build'i bu maçımda kullanıyorum. İsteyen kopyalayıp dilediği şekilde kullanabilir. Şuraya hemen bir pembe totemi bıraktım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi W'm kalkan basıyor. Buraya totemi koydu. Şu an Swain abi hareketli tabii. Swain'ler durmaz. Swain'e dikkat etmemiz lazım aslında. Karşıda en çekindiğim char Swain şu an için. Güzelce alalım abi burayı.
Güzelce alıyorum. Ekko muhtemelen red'inden başlamıştır. Birazdan göreceğiz onu da. Şöyle smite'ı bırakırsam güzel. İkinci olarak E açalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi E ile e, bir yeri işaretliyorsunuz böyle. O da işaretlerken hasar veriyor. E, Q ile oraya gidebiliyorsunuz ya da direkt E'ye basıp da gidebiliyorsunuz. Böyle gördüğünüz gibi. Evet abi. Bu maç içinden geçeceğiz adamların. Güzel bir maç çıkartacağız. Burayı da aldım. Güzel. Şimdi şunu da alacağım. Ardından hemen Yampiri'ye bakacağım arkadaşlar. Ee, eğer Yampiri'de Ekko ile karşılaşırsam da bu onun için tabii ki çok kötü olacak. Burayı da alayım. Alalım abi, alalım abi. Tamam, şu an Yampiri çıktı arkadaşlar. Ee, Gnar'ın da canı az. Şöyle oynayayım. Aha, Ekko burada. Abi. Abi. Güzel vuruyorum. Bizim adam da gelirse. Hadi Garen, hadi Garen. Lan öleceğim, hadi Garen. Evet, Garen gelemedi. Bir tık çıkacağım şöyle. Bir tık çıkacağım. Tamam, Garen kesiyor. Garen ilk kanı aldı. Güzel. Ekko da öldü böylelikle. Arkadaşlar dediğim gibi Ekko'yu alırsanız buralarda yani kapışma şeyiniz fazla olmaz. Hep iki ve bir atarsın. Ata, atsalardı beni keserlerdi ama yani Garen elinde sonunda gelecekti. Ve buradan da böyle ilk kanı aldık. Şimdi diğer Yampiri'ye Ekko gelecektir. O yüzden onun da gideceğim. E, Ekko yine gelirse yine ağzını vuracağım ama şöyle bir Swain'e gitmek istiyorum şu an. Geldim abi. Tamam, flash attı. Flash şöyle hop, çok güzel abi. Ekko'ya bakın arkadaşlar arkamdan. E ne yapacaksın kanka, beni mi öldüreceksin? Bak bak bak. Ya yapacağın şeyler o kadar belli ki. Yani hiçbir şey yapamaz bana. Ama Nautilus geldi. Şimdi yapabilirler işte abi. Kaç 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 kaç. Abi yakalayamazlar beni ya. Şöyle patlatayım şunu. Evet. Garen'in haritada görmüş olup çıkmış olması lazım ama şöyle bir Nautilus'a vurayım. Evet, Nautilus. Evet, devam ediyor. Beni kesebileceğine inanıyor şu anda. Evet, Nautilus'u da kestik. Kill bende kalmadı. Ayrı güzel oldu bu. Çünkü Asol'de bir yandan kasılıyor arkadaşlar. Garen de Ekko'yu kesti burada. Ee, şu an takım gördüğüm kadarıyla çok worth ama Garen öldü. Yani çok takıldı abi oralarda. Öldü. Ama yine de Garen için de worth bence. Çünkü oradaydı ve Ekko'na gank atmasına rağmen yani gank geldi. Garen'i kesmeye geldi. Üstüne öldü bir de.
Garen üç bir olmuş gördüğünüz gibi. Biz de bir sıfır üçüz. Yani maça olabildiğince en iyi şekilde başladık diyebilirim. Şu anda Ekko'ya güzel bir diff atmaya başladık bile. Muhtemelen takımı ağlıyordur. Daha bota gitmedim bile arkadaşlar. Şimdi sıra bota gank bakmakta. Bakalım biz bota baktığımızda Ekko ne yapacak? Şöyle güzelce vuruyorum. Şunu bir patlatayım. Güzel. Evet, Ekko orada. Nautilus ne yapıyorsun abi burada sen? Neyse bir şey yapmayacağım. Takılsın Nautilus kendi kafasında. Zaten birazdan ölecek. Evet, Garen bir kill daha aldı bu arada. Garen iyice açıldı abi. Bu oyunu Garen'le biz taşırız diyorum. Şöyle bir bakıyorum Ekko'da var mı bir şey diye de yok. Burayı silip süpürmüş. Zaten tek yapabileceği şey o şu anda. Evet, bunu oynayacağız. Kaçıyor ama yakalayacağım onu. Abi iyi kaçıyor ha. Ne kadar hızlı gitti lan o, Ghost mu basıyor? Neyi var bunun? Evet. Şu an Ekko geldi. Abi benimle kapışamaz Ekko. Gnar da burada. Evet. Şöyle bunları alırız ya. Ultisini de bastı. Tamam abi öldü. Yani ultisini basar basmaz öldü. Çok erken bastı bence ultisini. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Şöyle çıkalım. O Garen ölmesin hocam. Ben de şuradan şöyle. Abi hemen büyülüye giriyorum. Zaten Ekko ölmüş. Hemen şunu alalım. Ardından base alıp Ejder'e gitmeyi düşünüyorum. Hadi abi. Helal. Geldi bizim Asol'de bize yardım ediyor güzel bir şekilde. Evet, burayı aldım. Hemen gidiyorum abi. Evet, Garen bir kere daha Gnar'ı kesti. Abi yani Garen harbiden oyunu bitirdi. Bir de ben şunu alırsam ekstra ekstra güzel olacak. Abi o ejderi bırakamam sana. Geldim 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 geldim. Geldim abi. Sal bakayım o ejderi. Şöyle aldım hemen Ekko'yu. Ama smite'im yok. Smite konusunu ne yaparız? Yani Ekko olmadığı için denemezler diye düşünüyorum. Eyvah! Abi dediğim oldu işte. Keşke yavaş şey yapsaydık ya. Neyse gideyim şu büyülü grubu mid'e atayım. En azından Swain ölmüşken mid'e vuralım. Burayı da şöyle temizleyelim hemen. Abi kule bana vuruyor ya. Şaka gibi. Neyse saldım burayı. Şuradan biraz Ekko'ya counter jungle yapalım abi. Ekko ne yapıyor? Ekko kendini mid sanıyor abi şu an. Mid'de takılıyorlar. Tamam siz takılın kanka. Ben de burayı şey yapayım. Ekko öldü bir de üstüne. Yani Ekko şu an harbiden e, batırdı diyebilirim arkadaşlar. Bu saatten sonra pek dönüş olacağını sanmıyorum. Şurayı tutsam. Of. Hadi abi. Vuralım. Öleceğim lan. Harbiden öldüm abi. Sen onu alırsın ama. Güzel.
Yani öldük ama en azından kill'i aldık. Öyle bakalım. Ee, bizim bot lane'imiz çok şey çıkmıyor gibi ya. Ne yapıyor lan o? Niye flash attı? Harbi çok değişik bir oyun oluyor şu an. Arkadaşlar bot lane'imiz gördüğünüz gibi kill yok. sıfır bir sıfır sıfır. Öyle kalıyorlar. Ee, Gnar çok öldü. dört defa Gnar öldü abi. Ekko da aynı şekilde zaten. Dedik abi diff'imizi atacağız dedik. Ee, yanlış seçime şey vermeyiz. Bir ultim gelsin. Tamam ultim gelsin, geleceğim abi. Ultim gelsin, bakacağız oraya. Ekko Yampri'yi alıyor. Ona vermeyebilir miyim onu? Çok güzel abi. Yampri'yi Ekko'ya vermedim. Üstüne kestik adamı. Evet, kill de bende kaldı değil mi? Aynen öyle. Abi çok güzel oldu bu. Şimdi ne oluyor burada? Bizim Xayah ölmüş. Bizim Xayah ölürse olmaz abi. Şöyle aldım burayı. Tamam. Bir base'imizi alalım. Garen'e baksana, sapık gibi ittiriyor. Ama fena kovalıyorlar şu an onu. Hemen şuradan gideceğim. Bir yardım etmeye çalışacağım ya. Blue'umu almaktan ziyade şöyle bir gideyim. Çıktın mı? Ya o öldü zaten. Tamam, Garen de çıktı. Şurada kim var? Gnar var. Abi Gnar olmasaydı iyiydi ya. Biraz az canlı bir denk gelseydi. Kanka ne yapıyorsun? Beni mi keseceksin? Arkamdan takip ediyor ya bir de. Evet. Varus buradan gitti. Şöyle. Hemen Blue'umuzu alalım. Abi Blue side'ı clearlayalım ya. Zaten skorumuz güzel. beş bir dört olduk şimdiden. Yani izleyen arkadaşlar şu anda e, nasıl bir şey yaptım anlamıştır. Öyle sürekli gank de atmıyorum. Sürekli jungle'ımı da dönmüyorum. Yani haritaya bakıyorum. Olabildiğince ne yaparsak. Bu arada şey yapıyorum ya arkadaşlar. Bir yandan savaşıyorum ya. Savaşırken diyeceğim şeyleri unutabiliyorum bazen. Çünkü oraya da odaklanmak gerekiyor. Rastgele skill'lere basmıyoruz sonuçta. Evet. Bunlar neler yapıyor? Ekko ne yapıyor? Abi neden base'ini bozdun? Bu sana çok pahalıya patlayacak. Tamam, ultini kullan. Kaçamayacaksın. Flash da attı. Ha yine de kaçamayacaksın. Lan hadi. Ultime basıyorum ama. Tamam. Bana geldi abi bir de. Geldi kucağıma. Hadi bakalım.
altı bir dört olduk. Gayet güzel. Yani arkadaşlar ekstra bir çabaya gerek yok. Çünkü zaten Ekko gelip ölüyor. Ben dedim abi Ekko almasın kötü dedim ama işte yani ne diyeyim ki arkadaşlar. Jarvan'ım yani. Bu arada Jarvan videosu kanalımda hiç gelmedi diyebilirim. Evet, hiç gelmedi kanalımda. İlk defa videosu geliyor. Ee, hiç kimse de istememiş Jarvan'ı. O yüzden gelmemiş olabilir. Ee, fark ettiyseniz Jarvan'da da pek bir ustalığım yok zaten ama yine de oynamasını biliyorum yani. Şöyle güzelce burayı aldım. Şurayı da patlattım. Evet, ejder çıktı. Okyanus ejderini hemen alacağım. Ee, Ekko'nun zaten benimle kapışmak gibi hiçbir şeyi yok. Bak şurada Ekko. Şöyle bir yavaş yavaş gitsem. Gnar da burada. Evet, Ekko gitti abi. Ekko gitti. Ekko midde. Ben bunu rahatça alabilirim şu an. Gördüğünüz gibi adam gelmiyor bile abi. Ya gelse de hiçbir şey yapamaz zaten, ölecek. O yüzden bedava ejderimizi aldık şu şekilde. Gayet güzel. Swain geliyor. Orada da bizim adamı yiyorlar. Şöyle Swain'a gelmeden hemen şöyle gizli gitsek önce. Çok güzel olur. Şöyle tutsam. Oo, güzel kaçtı. Güzel kaçtı. Güzel kaçtı. Daha fazla girmek satmak olur. Şöyle arka tarafta kalanları yeriz ama severiz. Hemen şöyle alalım bunu. Oradan da diğerine zıplarsak o gerek kalmadı bile resmen. Gayet güzel. altı bir sekiz. Hadi abi. Hadi hadi hadi. Şu maçı M V P almamız lazım. Şu maçı M V P almamız lazım. Güzel oynuyoruz. Yani Xayah falan yeni açıldı da arkadaşlar. Bakmayın oyun başından beri adamlar kill alamadı. İşte ne bileyim koridoru domine edemedi, bir şey yapamadılar. Ee, yani tamamen şu an oyun bize bakıyor. Güzel. Abi adamı bu arada hiç bir şey bırakmadım. Yani şuna bile karşılık verip bakın şimdi gelecek. Aa redim mi yok falan diyecek. Hemen bunu da alacağım şöyle güzel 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 güzel. Heh, tamam. Gördüğünüz gibi abi. Durum bu şekilde. Hemen şöyle aldım şunu da. Şöyle gidiyorsunuz. Hop vuruyorsunuz. Ne yapıyor lan bunlar? Swain yine öldü. Ekko ne yapıyor? E, aynen kanka, Blue'mu alacaksın. Bak aldın şu an. Sen ben misin lan? Gel buraya gel. O Blue'yu alamazsın öyle. Ha bir de ulti kullandı arkadaşlar. Bakın şimdi. Bundan sonrası çok kolay işte. Hemen şöyle bir şey yapıyorsunuz. Hop. Bitti. Gördünüz mü? Ne oldu şimdi? Bedava baron oldu arkadaşlar. Ekko yok. Bedava baron. Ee, çarpım yok ama bunu benden çalacak karşıda bir adam da yok. İnsan da yok. Orada yine de Asol beklesin, yavaşlatsın orayı. Tamam, Asol de yardım ediyor. Ve güzelce aldık. Tamam, güzel abi.
Şunu kıralım. Ne yapıyorsunuz? Abi dive çok rahat dive atabiliriz bence ama evet, şurada daha şey var. Bedavası var. Her zaman arkadaşlar kolay olan kill'e gidin. Tamam. Bunu da aldım. Bu sefer aim'le aldım. Abi ne oluyor? Evet, Asol'ümüz düştü. Şöyle girdim. Ama şeyden değil yani, öylesine. Adamları biraz tilt edelim. Evet, Ekko orada az canlı ama çok gitti. Hemen şurayı alsam şöyle vursam. Hadi lan. Yok. Arkadaşlar çok da devam etmek istemiyorum. Böyle satmak gibi olmasın. Ama yani e, Jarvan'la çok çok risk alınacak bir şampiyon değil zaten. Hasarı kısıtlı biliyorsunuz ki. Böyle hasarı yok. Ama tanklayabiliriz yine bir zamana kadar. Şöyle Blue'sunu alıyorum adamın. Bir base alalım. Ya da buradaki minyonları da alayım. Aha, Swain burada. Bakın bu canımla Swain'i keser miyim? Bu canımla Swain'i keser miyim? Hemen şuradan geldim. Abi Swain'i öldün kanka. Kanka ölüyorsun. Kanka ölüyorsun. Nereye gidiyorsun? Yapma be. Gitti. Bu da Gwen'in kucağına gitti abi. Yani biz adamı kovaladık. Gitti Gwen'in kucağına oturdu. Evet, şurayı aldım şöyle güzelce. sekiz bir dokuz yüz arkadaşlar. Adamların bize karşı hiçbir cevabı yok. Şunu alır mıyım? Ah be abi kaçtı. Adam zıpladı zıpladı gitti. Bak canını fullemeden geldi. Garen. Ah lan. Ölecek lan Garen. Bitireyim. Oh arkadaşlar. Garen'i öldürmedim. Garen ölmeden bitirdim. Yani gayet güzel bir maçtı. M V P verdi mi bana? Yoksa Garen'e mi verdi abi? Şu oyun puan ödüllerinde bir şey yazmıyor. kırk beş, evet kırk üç değilmişim, kırk dörtmüşüm. Abi Garen'e verdi, aynen öyle. Yani güzel oynadı, eline sağlık Garen'in. Biz de güzel oynadık. S notumuzu aldık yine, sekiz bir dokuz oynadık. Şu şekilde hasarlar abi. Gayet güzel bir maçtı. Herkesin eline emeğine sağlık. Ürünlerim de böyleydi. Zaten maç başında göstermiştim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.